Herkese merhaba kıymetli arkadaşlar. Ben Baran Hoca. Baran Hoca ile Matematik kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, üçgende açıortay kuralı 1, klasik açıortay formülünü ispatını bir önceki videoda yapmıştım. Şimdi iç açıortay kuralı 2'yi ispatlayacağım. Bu biraz daha alışılagelmişin dışında her zaman kullandığımız açıortay kuralından başka bir kural. Karşınıza çıkabilir. Çıkar diye ispatını yapayım. Yani bildiğimiz formüller üzerinden ispat yapacağız. Ekstra böyle afaki bir şey yok. Sadece iyi takip etmeniz gerekiyor. Biraz işlem kalabalığı var sadece. Matematiğimize, işlem yeteneğinize güveniyorsanız anlayacaksınızdır. Önce formülü vereyim. Ne olduğunu önce öğrenin bilmeyen arkadaşlar için. Ondan sonra da formülümüzü ispatlayalım. Evet, ispat 16 ile karşınızdayım arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi ilk olarak önce formülün ne olduğunu söyleyeyim size. Formül diyelim. Bu formül şöyle. Önceki formülümüzü hatırlatalım. Öyle başlayalım. İç açıortay kuralı 1'de arkadaşlar bu kenarın bu kenara oranı C bölü M yazalım şöyle. C bölü M eşittir B bölü N'ye, tamam mı? B bölü N'ye. Veya şöyle de yapabilirsiniz. C bölü B M bölü N'ye eşittir. Yazalım onu. İç açıortay kuralı 1. Kural 1. C bölü B eşittir M bölü N'ye. Bu kenarda dursun. Bu formülde şöyle. Bu formülde şu kenar araya giriyor. Bu kenarı bulmayı hedefliyoruz bu formülde. X kare arkadaşlar, bu ortadaki açıortaydan gelen kenar x kare, onun karesi şöyle kolların çarpımının eksi aşağıdakilerin çarpımına. Tamam mı? BC eksi MN'ye eşittir. Bunu duydunuz mu? Duymadıysanız şimdi duyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun ispatını yapacağız birlikte. Başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şu üçgene bakmanızı istiyorum. Bu üçgende kosinüs teoremi yapacağız. Kosinüs teoremi. Nasıl yapacağız? Kosinüs teoremini bilmeyen arkadaşlar kosinüs teoreminin ispatını da yapmıştık. Hangi kaçıncı ispat bilmiyorum. Oynatma listemize kanalımızdaki oynatma listesine gidip oradaki videoyu bulup izleyin. Tamam mı? Başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim ama üşeniyorum derseniz gidin kosinüs teoremimize önce bir bakın. Kosinüs teoremine. Ondan sonra başlayalım. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şöyle yapalım. Kosinüs teoremini yazmaya başlayalım. N kare açının karşısındakinin karesi. Kolların kareler toplamı. B kare artı x kare eksi 2 çarpı b çarpı x çarpı kosinüs alfa.
Bu sefer bu üçgende kosinüs teoremi yapalım. Tamam mı? Bu üçgende kosinüs teoremi yapalım. Ne yapacağız? Bu sefer m kare eşittir x kare artı c kare eksi 2cx eşit çarpı kosinüs alfa. Arkadaşlar şunu fark ediyorum. Kosinüs alfa her ikisinde de var. Her ikisinde kosinüs alfa var. O zaman ben şöyle düşünüyorum. Bu kosinüs alfaları yalnız bırakayım ve birbirine eşitleyeyim. Tamam mı? Hedefimiz bu. İlkinin kosinüs alfasını yalnız bırakırsak, yani şunun kosinüs alfa eşittir. Hatta direkt yapayım arkadaşlar hızlıca. Karşıya attım. Yani şunu karşıya, bunu karşıya. Sonra eksi 2bx'e böleceğim. N kare eksi b kare eksi x kare bölü eksi 2bx. Burayı anladınız mı? Burayı anladıysanız diğerini yalnız bırakalım. Kosinüs alfa eşittir. Ne oldu? Bunlar buraya bu sefer. Eksi 2cx'e böleceğim. M kare eksi x kare eksi c kare eksi 2cx. Tamam. Bununla bu birbirlerine eşit değiller mi? Bunları eşitleyeceğim. Bunları eşitlediğimde tek gidecek şey arkadaşlar şu. Aşağıda eksi 2x var. Aşağıda eksi 2x var. Tamam mı? Bunları karşılıklı götürebilirim. Eşitlediğimizde de içler dışlar yaptığımızda da şöyle olacak arkadaşlar. Bu c'yi buna dağıtacağım. Bu b'yi buna dağıtacağım. Tamam mı? Kafanız karışmasın. Direkt yan yana yazmadım. C'yi yukarıdakine dağıtıyorum. Şuradan yazmaya başlayayım. C n kare eksi cb kare eksi cx kare eşittir bm kare eksi bx kare eksi bc kare. Tamam. Anladık mı buraya kadar? Şimdi buradan sonra şunu yapacağız. Bundan sonra şunu yapacağız. Ne yapacağız? Şunu şu karşıya atalım, tamam mı? X kareleri karşıya atayım. X kare parantezine alayım, tamam mı? Orada bir onu hedefleyeceğim. Onu düşüneceğim. Ondan sonra geri kalanları da şu tarafa sallayayım. Evet, yazmaya başlıyorum. Bx kare. Bundan sonrası da işlem arkadaşlar. İyi izleyin. Bm kare eksi bc kare eksi cn kare artı cb kare. Buraya kadar tamamız. Buraya x kare parantezini alayım. B eksi c gelir. Ondan sonra şöyle yapalım. Şu ikisini arkadaşlar, şu ikisini BC parantezini alırsam bakın. BC parantezini alırsam buradan BC'sini aldım. Neyi kaldı? B'si kaldı. Buradan BC'yi aldım. Eksi C'si kaldı. Dikkat. Oradaki eksiği unutmayın. Şimdi şurada biraz bir oyun oynayacağız burada. Bu oyunu iyi anlamanız lazım. BM kare ne kaldı elimde? Bir de eksi CN kare.
Şimdi ben arkadaşlar bunu eksi mn parantezine alıyorum. Tamam mı? Hocam neden? Birazdan anlayacaksın. Şu an buraya bir geçelim. Tamam mı? Mn parantezine alıyorum. Şimdi bunun BM'nin içindeki M'yi aldım. İki tane M var. Bir tanesini aldım. BM kaldı değil mi? Ama bende olmayan bir şeyi de aldım. Yani N de aldım onun içinden. Olmuyor ve yok ama onu o zaman bölmem lazım. Yani şöyle BM bölü N olmuş oldu. Çarptığınızda aynısının geldiğini, BM kare geldiğini görürsünüz. Tamam mı? Bu sefer buradan MN alırsam ne olacak? Yani şuradan arkadaşlar eksi CN kareden aldım, ne oldu? Burada da şöyle oldu. CN bir tane N'sini aldım ama M'si yok. M'si yok. M'yi de altına koydum. Anlaştık mı? Burası oyun kısmı burasıydı. Burası önemli. Burayı görmeniz lazım. Şu kısmı hallettiysek tamamdır. İç açıortay kuralı 1'e yazmıştık yukarıda. Küçülteyim. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya bakın. Burada arkadaşlar içler dışlar yaptığınızda CN eşittir BM değil mi? Bakın bizim şu aşağıda BM yok mu? Burada CN yok mu? Bunların yerlerine götürüp bakın. Bunları yazamaz mıyım? Yazabilirim. BM yerine ne yazabilirmişim? CN yazabilirmişim. BM yerine CN. CN yerine de BM yazabilirim. Ne yazıyorduk? Eksi BM kare yerine, yani şurada yanlışlık olmuş arkadaşlar. Ne yanlış olmuş? Eksi MN parantezini alırsam BM kareden şurası eksi, burası eksi olacak, burası artı olacak. Tamam mı? Orayı kaçırmışız. BM'yi buraya yazdık. Bunlar birbirini götürecek. N'ler de birbirini götürecek. Bak. Ne olacak bu içerisi? Burada. Burada B eksi C kalacak. Bunu hedefliyorum. B eksi C. Çünkü niye? Bende B eksi C var. Bakın burada B eksi C var. Anlaştık mı? B eksi C. Bitti artık. Son hamlemi yapıyorum. Yazıyorum tekrardan. X kare B pardon. B eksi C eşittir BC B eksi C eksi MN B eksi C. Hepsinde B eksi C var. Hatta buraya tekrardan B eksi C parantezini alabilirsiniz. BC eksi MN. Hadi bir daha yazmış olalım. X kare B eksi C. Evet. B eksi C'leri şimdi götürebilirsin. Ne kaldı? Şuraya yazalım. X kare eşittir BC eksi MN. Bu bizim formülümüz değil miydi? Ne yazdık biz? BC eksi MN. Evet, bunlar birbirine eşit gelmiş oldu. İşlemden başka bir şey değil. Yaptığımız sadece kosinüs teoremi arkadaşlar. Kos alfaları yalnız bıraktık. Birbirine eşitledik. Orada bir tane MN şeyi var. Oyunu var. O oyunda zaten formüle baktığınız zaman MN'nin geleceğini keşfedip de yazıyoruz. Tamam mı? Ve keyfimizden yazmıyoruz. MN nereden gelebilir diye düşünüp ortak parantez alıyorsun.
Evet, bu şekildeydi. Güzel bir ispat oldu. Bir önceki tabii ki de daha kolaydı. Bu bir tık daha çetrefilli ve karışık. Nereden geldiğini bilin, kendiniz çıkarabilirsiniz. Yani iki tane kosinüs teoreminin eşitliğinden geleceğinin farkına varın diyorum. İspat 17 ile devam edeceğiz. Dış açıortay kuralına geçeceğiz artık. Onda da 1 ve 2 formülleri var. O ikisini de ispatlayacağım ve de yolumuza devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle bir şeyler çekiyorum. Motive de oluyoruz. Bir sonraki ispatımızda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.